Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Size bugün BruceWayne modelinin orijinaliyle Burak Bey'in satmış olduğu etasaatler.com'daki saatlerin kıyaslamasını yapacağız. Bununla alakalı da sözü Burak Bey'e bırakıyoruz.
Merhabalar Volkan Bey. Teşekkür ediyorum tekrardan böyle bir imkanı bana sağladığınız için. Şimdi GMT Master'ın 2024 senesinde çıkartmış olduğu en son yeni modeli olan BruceWayne serisinin orijinaliyle süper klonunun kıyaslamasını yapacağız. Öncelikle saatlere genel bir bakış yapmak istiyorum. Bu saat şu anda üretilen en üst kalitesi. Şöyle bir çalıştıralım saatleri. 2 saatte gördüğünüz gibi bezeller seramik bezeldir, orijinalinde olduğu gibi. Camları safir kristal. İçinde Rolex'in kendi üretmiş olduğu makina 3285'in birebir kopyası var. Power rezerv süresi 72 saat gidiyor orijinali gibi. Birazdan detaylarına gireceğiz. Tam kasa çapı, tam kalınlık, yine gramaja kadar aynı olan, orijinali gibi 9.4L olan bir saat. Genel hatlarıyla yine baktığımız zaman siz de takdir edersiniz Volkan Bey, net görüyoruz burada. Gerçekten saatleri ayırt etmek çok zor. Yani bu sektör bambaşka bir noktaya gidiyor. Hem replika hem orijinal satan biri olarak her gün hayretle izliyorum. Bunu samimi bir şekilde söylemek istiyorum. Şimdi isterseniz dilerseniz saatleri de şöyle bir alalım. Standart ağırlık ölçümüyle bir başlayalım. Şimdi hassas terazimizi açıyoruz. Bu arada bir kurumasını da biraz yapayım saatin. Mekanizmanın çalışma sistemine de geleceğim. Önce bir ağırlıktan başlayalım. Şöyle bir kapatalım. Gördüğünüz gibi 143.6. Yani ufak tefek gramajda oynamalar olabilir. Hassas teraziden dolayı da. Bu orijinali bu arada. Kartı da burada. Gördüğünüz gibi 2024 çıkışlı. Sıfır bir saat bu. Hiç kullanılmamış bir saat. Bunu da tartıyoruz. Bu da gördüğünüz gibi 143.9. Yani gramajları aynı. Yani binde 0.3 çok düşük bir değer zaten. O da şeyler rüzgarla bile oynar. Şimdi kasa çapı, kasa kalınlıklarına bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi 39 milim burada.
Bezelden bezele.
Evet, bezelden bezele. Burada da 39 milim gördüğünüz gibi bezelden bezele. Kalınlığı da bir bakalım. Şöyle 11.9-12 milim.
Gördüğünüz gibi 11.9. Kalınlıklar da birebir aynı. Şimdi mekanizmanın çalışma sistemi ile alakalı bir bakmak istiyorum. Volkan Bey, görebiliyorsanız net bir şekilde. Bu orijinal olan saat. Kurma kolunu açıyoruz. İlk şeyde manuel kurulum noktası. Şimdi hassasiyetlerini tabii burada ne kadar yakalayabiliriz bilmiyorum ama şöyle baktığımızda gerçekten anlamak çok zor. Tek tık çektiğimizde orijinali gibi bu replika olan saat GMT fonksiyonu aktif olarak çalışıyor. Hem geri hem ileri. Gelelim yine buraya da. Bir kere çekiyorum. Gördüğünüz gibi GMT kısmı aktif olarak çalışıyor. Ve atış hissiyatları da birebir aynı. Kurma kolunu aşağı doğru çevirdiğimizde ileri yönlü hareket ediyor. Orijinal olan saat. Yine aynı şekilde kurma kolunu aşağı doğru çeviriyorum. Gördüğünüz gibi ileri yönlü hareket ediyor. GMT'de beraberinde. Yine şöyle 10-10 değerlerine getirelim. Bunu da getirelim. Daha net görebilmek açısından. Bezel kısmına gelelim. Bezel hem sağa hem sola orijinalinde 24 saati gösterecek şekilde gördüğünüz gibi her bir açıda hareket ediyor. Yine aynı şekilde süper klon üretim saatimize bakalım. O da orijinalinde olduğu gibi hem sağa ve hem sola şekilde saat fonksiyonu gösterecek şekilde hareket ediyor. Şimdi yine şöyle bir saniyenin akışına bakın. İkisi de 28.800 hassasiyette çalışan saatler. Görüyorsunuz. Saniye akışları da birebir aynı. Kordonlara bakalım. İkisi de jübile kordon. Tabi ister istemez bunun üzerinde jelatin var. Şöyle yine belki jelatinli kısımlarından bakabiliriz. Şu açık olan kısımlardan özellikle. Parlaklıkları, bu fırçalanmış çeliğin yüzeyi gerçekten kusursuz.
Çok sık gelen bir soruyu size sorayım ben de.
Evet, dinliyorum ben.
Arkadaşlar yorumlara yazıyor genelde. Neden orijinal saatte jelatin yok? Süper Klon Eta'nızda jelatin var.
Ya tabii bu şimdi fabrikalarda saatler satılmasın diye özellikle Rolex bunu son birkaç yıldır çok yapıyor. Saatler satılmasın diye saati dışarı çıkış yaparken Rolex üzerindeki bütün jelatinleri çıkartıyor.
Orijinalinde aldığınız zaman tüm jelatinlerini çıkartmış şekilde alıyorsunuz. Bunlar tabii biz biliyorsunuz herhangi bir mağaza konseptimiz yok. Sıfır ürün alıp sıfır ürün satıyoruz. Onun için bizdeki bütün ürünler jelatinli gelir. Ha tabii.
Etasaatler.com.
Aynı şekilde sizde de öyle herhalde. Saatport.com'da da etasaatler.com'da da ikisinde de full jelatinler birebir geliyor. Şimdi seramik bezelin tonlarına bakıyoruz. Yazı karakterlerine bakıyoruz. Kadranların içlerine, takvimlerin büyüklüklerine, merceklerin büyüklüklerine. Şöyle siz de bunları mümkün olduğu kadar çekmeye çalışın.
Tabii video açısı fark ettiği için biraz tabii netleyemiyor. Sorun yok.
Şimdi yavaş yavaş arka tarafa doğru geçelim. Klips kısmına gelelim. Klipsin üzerindeki crown tacına bir bakalım. Tacın boyutları, büyüklükleri. Şimdi içini açalım şöyle. İç kısımları. Gördüğünüz gibi. Böyle klipsleri de bir şöyle açıp şu klips içi yazılara da bir bakalım. Tabii bunun üzerinde jelatin var. O biraz belki yanıltabilir. Net görebiliyor musunuz? Boyutları birebir aynı. İkisi de orijinalde bunlar zaten kazımadır. Burada da aynı şekilde herhangi bir lazer yazısı değil. Kazıma. İç kısımdaki yazıların hepsi mevcut. Yine buraya gelelim. Parlama yapıyor mu? Görebiliyor musunuz? Siz daha net biliyorsunuz ama.
Yapıyor. Biraz parlama oluyor ama sorun değil.
Burada da yine aynı. Bütün olması gereken yazılar aynı konumda. Görüyorsunuz birebir olaraktan yapılmış. İç kısımlar da zaten birebir aynı. Burada yazlık kışlık vardır orijinalinde olduğu gibi. Yine buraya da baktığımız zaman burada da yazlık kışlık fonksiyonu aktif olaraktan çalışıyor. Saatle alakalı genel hatlarıyla baktığımızda sizin aklınıza gelen benim unuttuğum bir şey var mı Volkan Bey? Ben hani şu anda aklıma gelen bir şey yok.
Şu anda yeterli benim için.
Gördüğünüz gibi süper klon üretimler gerçekten her zaman soruluyor bu soru. Orijinalinden ayırt edilmesi çok zor olan, detaylı incelendiği zaman uzmanı tarafından çok detay girildiği zaman ayırt edilebilecek saatler. Nitekim zaten bunu net bir şekilde görüyoruz burada. Onun için ben her zaman söylüyorum. Orijinalini alıp kullanabilecek birinin kolunda bu saatleri ayırt etmek çok ama çok zordur. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı Volkan Bey?
Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı iyi günler diliyorum müşterilerimize de. Tekrar yeni bir kıyaslama videosunda görüşmek üzere. Saygılar.
Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Abone olun, bildirimlerinizi açın. Yeni videoları yakında paylaşacağız.